Kanserin oluşmasında iki önemli faktör var. Bunlardan biri çevresel faktörler, bir tanesi de genetik faktörler. Çevresel faktörleri biz değiştirirsek, yani ideal beslenir, kilo fazlası olmaz, normal sağlıklı yaşamımızı sürdürürsek kanser riskini %30, %35 azaltabiliyoruz. Ama geri kalan bir %60'lık grup var ki o genlerde meydana gelen bir takım mutasyonlar sonucunda oluşuyor. Ve bu mutasyonların engellenmesi bugünkü bilgilerimiz dahilinde mümkün değil. Bu mutasyonu uyaran şeyin ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Yani biz çevresel faktörleri ideal hale getirsek bile genlerde olan bu mutasyonlar sonucunda kanser hastalığıyla karşılaşabiliriz. Bu anlamda biyolojik şanssızlık demek doğru. Bunun önlemi de bütün çevresel faktörleri ideal hale getirmemize rağmen mutlaka kansere karşı tarayıcı programlar içinde olmamız hastalığın erken yakalanmasını eğer olursa sağlamak amacıyla.